Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir önceki dersimiz gibi tenvinler bölümünden iki ötreyi e, örnekleriyle çalışmaya devam edeceğiz. E, ben okumaya başlıyorum örnekleri. Siz de lütfen arkamdan sesli bir şekilde tekrar edin. Sâbitün. Evet, bir genel hatırlatma yapalım. S'nin yanında elif var. Elif hareketsiz geldiğinde harfimi uzatıyordu harfimizi. Sâbitün. T'nin harekesi iki ötre, yani ün sesi vererek okuyoruz. Âhizün. Yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Elif'in üstündeki üstün dik yazılmış. Bu ne anlama geliyordu? Elif uzatmamız gerektiği anlamına geliyordu. E değil de âhizün. Z'nin harekesi de iki ötre, yani ün sesiyle okuyoruz. Dudaklarımız önde. Âyetün. Âyetün. Şekkün. K'nin harekesi iki ötre. Aynı zamanda şedde var. Ee, şeddeyi ne yapmıyorduk hatırlarsanız? Arasını ayırmadan okuyorduk. Şekkün, şekkün değil de şekkün. Hillün. Dudaklar önde ötreyi okurken, iki ötreyi okurken. Bidun. Evet, B'den sonra hareketsiz bir Y gelmiş. Bu B'yi uzatmak için gelmiş burada. B'yi uzatıyoruz. Bidun. Adün. Terikün. Daimün. Meleün. Meleün. Burada gördüğünüz gibi e, lam elif farklı şekilde yazılmış. E, alışmış olduğumuz lam eliften e, haricinde yine daha önce de bahsetmiştik. Bazen bu kefle karışabiliyor. Fakat bu kef olsaydı şurada küçük bir S olurdu. S işaret, harfine benzeyen bir işaret olurdu. Yine e, elif, lam, mim, elif, e, lam elif anlatmamız gerekirse şu şekilde açıklama yapmak istiyorum. Tekrar bir hatırlatma babından. Lam elifin birinci e, makasın birinci ucu lam, ikinci ucu elif olarak okunuyordu hatırlayacağınız gibi. Yani M, L, ün. Zaten burada gördüğünüz gibi e, işinizi kolaylaştırmak için küçük hemze konulmuş buraya. Ama Kur'an-ı Kerim okurken bu her zaman böyle gelmiyor. Yani burada elif olmuyor. Siz bunun elif olduğunu, ikinci makasın ikinci ucunun elif olduğunu kendinizin bilmesi gerekiyor. M, L, ün, seribün, şakirun, nürun, hüdün, ha değil, hüdün, yumuşak h, asifün, Asifün, vabilün, vabilün, katibün, galibün. Bu dersimizi burada bitirelim ama lütfen siz evde tekrar kendiniz bir, bir veya iki defa artık ne kadar yeterli görürseniz o kadar çalışıp diğer derse öyle geçin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derste görüşmek üzere.